Sungurlu Alacası, Boğaz Kalesi Bayatı. Sungurlu Alacası, Boğaz Kalesi Bayatı. Ortaköy'den Şapinova, Çorumluyuz ablası. Güçlüyüz, gururluyuz, mutluyuz, onurluyuz. Aslımızı sorarsan koç gibi Çorumluyuz. Güçlüyüz, gururluyuz, mutluyuz, onurluyuz. Yaradana çok şükür, elhamdülillah Çorumluyuz. Ne kadar iştahlı sarımsak dövüyorsun lan.
Sanki kafana vuruyormuşum gibi değil mi? <laughs> Kafana.
O kafamı ben 22 yıl önce vurdum zaten karı. Daha sen ne vuruyorsun benim kafama?
Daha akıllanmamış o kafan. <laughs> Ezilmemiş. Ezilmemiş.
Ezilseydi hala burada olmazdım. Akıllansaydım hala yanında olmazdım. Meyrem, Meyrem.
Ya niye benim adıma karar veriyorsun? Ben o kadını sevmiyorum. Gitmesek olmaz mı?
Nasıl gitmeyelim gülüm? Kardeşim benim. Kardeşim çağırmış. Gitmeyelim mi?
Gitmeyelim.
Canım benim ya. Abim bize gelecekmiş. Abim.
Sadece abin mi gelecek?
Meyrem de gelir ya.
Öf, sevmiyorum ben o kadını ya. Niye geliyormuş?
Şimdi iyi. Ne aldığını ne sattığını söyler bana. Ne aldıysa yeni yeni gösterir bana şu anda. Ay canım benim.
Çok özlemiştim seni.
Ben de seni.
Ay iyi ki geldin. Çok özlemiştim seni.
Ben de seni çok özlemiştim. Nasılsın, iyisin?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Ben de iyiyim işte, uğraşıp duruyorsun.
Nasıl bakacağız bilmiyorum.
Şöyle.
Ha, çekiyorum.
Baba, hazır kar yağıyorken biz dışarı çıkıyoruz. Kar top oynayacağız. Karın tadını çıkartmaya geliyor mu?
Yok oğlum, benim çayımla çekirdeğim var, siz gidin.
Tamam.
İyice oynayın, iyice oynayın, tamam mı?
Tamam. Bekliyorum.
Biz geldik.
Oo, hoş geldiniz de. Gittiğiniz gibi geldiniz la. <laughs> Atasözleri bile bozuldu şerefsiz. Neymiş? Kar yağarsa mikroplar ölürmüş. Gittiğiniz gibi geri geldiniz ya la.
Ziya, ben ölürsem bir daha evlenir misin?
Evlenmem.
Evlenirsin, evlenirsin.
Ya evlenirsem de şu çocuğun yüzü gözü hürmetine belki evlenirim.
Ona da çiğ köfte yoracaksın.
O çiğ köfte sevmiyor.
Hayırdır lan, sen niye erken geldin cumadan?
Oğlum gittim. Hoca fetva veriyor. Ahirette de cennette de aynı karılarla yaşayacaksınız diyor. Lan ben bu dünyada azap çektim. Cennette de mi seninle yaşayayım? Huriler ne olduysa ben de bilmiyorum.